Merhaba ve Orta Doğu'nun jeopolitik pusulasına hoş geldiniz. Dünya politikası için her zaman sıcak ve karmaşık bir gündem sunan Orta Doğu. Peki bu kadim coğrafyanın derinliklerinde yatan dinamikleri, güç dengelerini ve geleceği şekillendiren gelişmeleri ne kadar iyi anlıyoruz? Eğer siz de Orta Doğu'daki olayların perde arkasını merak ediyor, karmaşık ilişkiler ağını ve tarihi köklerini çözmek istiyor, bölgesel ve küresel siyasete etkilerini tarafsız bir bakış açısıyla analiz etmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Orta Doğu'nun jeopolitik pusulası sizlere bu karmaşık coğrafyayı anlamak için bir rehber olmayı hedefliyor. Kanalımızda derinlemesine analizler, güncel gelişmelerin ötesine geçerek olayların kökenlerini ve olası sonuçlarını inceliyoruz. Tarihi perspektifler. Bugün yaşananları anlamak için geçmişin izlerini sürüyoruz. Kilit oyuncular ve stratejiler. Bölgedeki devletlerin yanı sıra Kürtler gibi önemli bölgesel aktörlerin ve etnik grupların siyasetteki rollerini, taleplerini ve Kürdistan gibi kavramların jeopolitik tartışmalardaki yerini de kapsamlı bir şekilde mercek altına alıyoruz. Tarafsız yorumlar. Farklı görüşlere yer vererek hassas konuları dahi objektif bir bakış açısıyla ve dengeli bir şekilde değerlendirmeye özen gösteriyoruz. Amacımız, bilgi kirliliğinden uzak, güvenilir ve anlaşılır içeriklerle Orta Doğu'daki jeopolitik manzarayı aydınlatmak. Bu yolculukta bize katılın, bölgenin nabzını birlikte tutalım ve geleceğe dair öngörülerimizi birlikte şekillendirelim. Orta Doğu'nun jeopolitik pusulasını takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Karmaşık görüneni anlaşılır kılmak için buradayız.